Bazı insanlar dünyaya iz bırakmak için gelir. Bazıları ise kimse fark etmeden usulca yürür hayatın kenarından. Ama öyle izler bırakırlar ki zaman geçse de silinmez, unutulmaz. Hatta yavaş yavaş büyüyüp çağın vicdanına dönüşür. Vivian Maier işte böyle bir kadındı. Sessizdi, görünmezdi. Ama o kadar çok şey gördü ki. Onun gözünden bakmak koca bir yüzyılın sessiz tanıklığını dinlemek gibidir. Vivian 1 Şubat 1926'da Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde doğdu. Fransız bir anneyle Avusturyalı bir babanın çocuğu olarak büyüdü. Ancak çocukluğu parçalı, göçebe bir hayatın içinden geçti. Anne ile baba sık sık ayrı düştü. Vivian ise zaman zaman Fransa'daki akrabalarının yanına gönderildi. Henüz küçük yaşlardayken güven duygusu, aidiyet hissi gibi şeyler onun hayatında eksik kaldı. Belki de bu nedenle kendine sessiz, kimsenin sorgulamadığı bir alan açmayı seçti. Bu alan zamanla onun gözlem gücünü keskinleştirdi. İnsanları uzaktan izlemeyi, onların iç dünyalarını sezgileriyle anlamayı öğrendi. Bu da ileride fotoğrafçılığının temelini oluşturacaktı. 1950'lerin başında Amerika'ya döndüğünde gündelik hayatta bir dadı olarak iş buldu. Birçok farklı ailenin çocuklarına baktı. Zengin semtlerde, korunaklı evlerde yaşadı. Ama onun ruhu her zaman sokaktaydı. Mesaisi bittiğinde ya da çocuklar uyuduğunda elinde Rolleiflex makinesiyle Chicago'nun, New York'un ya da zaman zaman seyahat ettiği diğer şehirlerin sokaklarına çıkardı. O gerçek hikayeleri dışarıda arıyordu. Apartmanların duvarları ardında değil, arka sokaklarda, metrolarda, çöplerin yanındaki çocuklarda, vitrin camına yansıyan kadın yüzlerinde. Vivian Maier için fotoğraf çekmek bir hobi değil, neredeyse içgüdüydü. Hayatını bu işte kazanmıyordu. Hatta neredeyse hiç kimse onun fotoğraf çektiğini bile bilmiyordu. Onu tanıyanlar biraz mesafeli, içine kapanık ve gizemli biri olduğunu söylüyordu. Ama onun yalnızlığının içinde, sessizliğin arkasında büyük bir gözlem gücü yatıyordu. Kadın olarak sokaklarda dolaşmak, hele ki o dönemde her zaman kolay değildi.
Kadrajını ayarlarken bazen erkeklerin bakışlarını, bazen polislerin sorgulayıcı gözlerini göze almak zorunda kaldı. Ama pes etmedi. Çünkü onun için fotoğraf hayata müdahale etmenin, onu kayıt altına almanın en güvenli biçimiydi. Çektiği fotoğraflar sadece estetik olarak değil, içerik bakımından da büyüleyiciydi. Çünkü Vivian insanların duygularına, anlarına, zaaflarına dokunuyordu. Sokaktaki bir kadının utangaç bakışını, yağmurda ağlayan bir çocuğu, çöplerin içinden yemek arayan birini, bir trende pencereden dışarı bakan bir yalnızlığı öyle bir yakalıyordu ki. Bu görüntüler kelimelere ihtiyaç duymadan hikaye anlatıyordu. O, objektifiyle hayatın çırpınan detaylarını yakalıyor, görünmeyeni görünür kılıyordu. Ama işin ilginci şuydu. Vivian Maier bu binlerce kareyi hiçbir zaman kimseyle paylaşmadı. Sergi açmadı, fotoğraflarını bastırmadı, portfolyo hazırlamadı. Kutularca negatif zarflarda yıllarca saklandı. Kimi zaman çatı katlarında, kimi zaman kira ödenmediği için haciz gelen depolarda. Belki güvenemedi, belki reddedildi, belki de sadece kendine ait bir dünya kurdu. Ama bu sessizlik bir anlamda sisteme de bir başkaldırıydı. Kadın sanatçıların, hele ki kendi alanında sesini duyurmaya çalışan kadınların ne kadar az destek gördüğü bir dünyada Vivian varlığını kendi yöntemleriyle sürdürdü. Sanat piyasasının onay mekanizmalarına, erkek egemen kurumsal yapılara, görünürlük baskısına direnmenin yolu onun için belki de bu görünmezlikti. Onun hikayesi 2007'de bir açık arttırmada birkaç kutu negatifin satın alınmasıyla değişti. John Maloof adında bir genç bu kutulara rastladı. Başta sadece tarihi belge arayışındaydı. Ama fotoğrafları inceledikçe karşısındaki işlerin herhangi bir amatörün değil, derin bir gözün ürünü olduğunu fark etti. Bu kadın kimdi? Neden daha önce kimse adını duymamıştı? Araştırmalar başladı. Vivian Maier adı önce bloglarda, sonra gazetelerde ve sanat çevrelerinde dolaşmaya başladı. Ancak ne yazık ki Vivian bu geç gelen ilgiyi görecek kadar yaşamadı. 2009 yılında yoksulluk içinde bir huzur evinde 83 yaşında hayatını kaybetti. Ne bir sergi görmüştü, ne bir takdir. Ama ardından gelen yankı büyüktü. Çünkü artık insanlar onun gözünden bakıyordu hayata.
Bugün Vivian Maier'in fotoğrafları dünyanın dört bir yanında sergileniyor. Onun adı Henri Cartier-Bresson ve Diane Arbus gibi büyük sokak fotoğrafçılarıyla anılıyor. Ama onun hikayesi sadece bir keşfedilmemiş deha hikayesi değil. Aynı zamanda kadın emeğinin, sessiz üretimin, bastırılmış yaratıcılığın hikayesi. Onun yok sayılan varlığı bize sanat tarihinin ve toplumun kimleri yücelttiğini, kimleri ise görmezden geldiğini sorgulatıyor. Vivian'ın fotoğrafları kadar sessizliği de bir anlatı sunuyor bize. Onun hayatı kadınların yaratıcı alanlarda nasıl sistematik olarak dışlandığını çarpıcı biçimde gösteriyor. O, patriarkal sanat dünyasının gözden kaçırdığı ama aslında gözünden hiçbir şey kaçmayan bir kadındı. O, hiçbir ödül töreninde alkışlanmadı. Hiçbir küratör onun kapısını çalmadı. Ama bir kadın olarak kadrajının merkezine insanı, özellikle de görmezden gelinen insanı koyarak büyük bir insani arşiv oluşturdu. Bugün onun çalışmalarına baktığımızda yalnızca teknik ustalık değil, büyük bir vicdan, derin bir empati, güçlü bir sezgi görüyoruz. Sokaktaki çocukların gözlerinden, evsizlerin ellerinden, yaşlıların çizgilerinden insanlık akıyor. Ve her karede Vivian Maier'in sessiz tanıklığı yankılanıyor. Ben de buradayım. Kimdi Vivian Maier? Belki kimse onu tam olarak bilemeyecek. Ama bize bıraktığı fotoğraflar onun dünyaya nasıl baktığını fısıldıyor. O görülmeyeni gördü, bilinmeyeni belgeledi ve sonunda görünmeyen bir kadının nasıl dev bir iz bırakabileceğini tüm dünyaya gösterdi.